Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Ya gelir misin lütfen?
Şu an Ecdat Parkı girişinde bulunmaktayız. Selçuklu ve
İz, anladı mı Polat, bilmem ne anladı mı bakmaz, anladı mı ben.
Arkadaşlar an itibariyle Konya'da bulunmuş bulunmaktayım. Anneme arkadaşlar. <laughs> Abi.
Tamam sus.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Beklemeden.
Arkadaşlar an itibariyle Konya'ya giriş yapmış bulunmaktayız. Şu an bizi ağırlayacak olan <laughs> Metehan, Fatih Sultan Mehmet. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Ecdat Parkı Selçuklu ve Osmanlı zamanının izlerini taşımakta. İçinde 12.500 metrekarelik göleti. Yalnız <laughs> okudum o kadar belli ki. Evet, gördüğünüz gibi şu an Ecdat Parkı girişindeyiz. Şöyle bir kapısı bulunmakta. Girişi 10 numara 5 yıldız. <laughs> 10 numara 5 yıldız ne ya? Bugün size Ecdat Parkı'nı tanıtacağım.
Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum yapma öyle, gözün öyle kalacak.
Şu an arkamda görmüş olduğunuz
Efekan yapma.
böyle bir kapısı bulunma. Ve Osmanlı dönemine ait izler taşıdığı Selçuklu ve Osmanlı döneminden izler taşıyan Kalehan Ecdat Bahçe Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait izler taşıyan Ecdat Parkı Kale
Kendi hatalarımla söylemiyorum. Kendi tamam suçluyum ben değil mi arkadaşlar? Ben hatamı kabul ediyorum. Suçumu da kabul ediyorum.
Seher'cim ben hiç konuşmasını anlayamıyorum beyefendi. Sen bu beyefendiyle mi dertleşip derdini anlatıyorsun, sana derman oluyor?
<laughs> Atımı durdurdum. <laughs> Ben durdurdum ama o gidiyor. <laughs> Eşlik eden arkadaş korkuyor. <laughs> Aa, at geriye doğru gitmeye başladı. <laughs> Arkadaşlar şu an Aya Elenia Müzesi'ne geldik. Aya Eleonora Müzesi'ydi.
Şimdi birazdan içeriği tanıtacağım size. Olmayan bilgimle. <laughs> Olmayan bilgimle.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Samimi olarak söylüyorum. Senin böyle bir şeyler bildiğini ama söyleyemediğini düşünüyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kapat şunu. Hiçbir şey bildiğim yok.
Oh. Su harika. Buranın yolu çok uzun.
Yeter, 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 yeter. Yeter, yoruldum ulan ben.
Buraya gelecek olan arkadaşların dinç olması gerekiyor. Benim gibi yorgun bir şekilde çıkmayın buraya. 1825 olursa 1939'a kadar yaşayabilir. Yani kaç yıl oluyor? 100 matematik hocam kim benim? <laughs> Matematik hocam kim benim? 1825'ten yani 114 yıl.
<laughs> Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Arkadaşlar.
Kulede en tepeye geldim.
Kule'de en tepeye geldik.
Merhaba. Ben sizi tanıyorum galiba.
Çok çok fena bir şey bu. Adamın direkt kalbi. Kafamı çok pis vurdum.
Aklım çıktı. Yemin ediyorum aklım çıktı. Kamera düşecek zannettim ya. Şu an iki elle nasıl tutuyor, hala tutuyorum. <laughs> Bir bacak boyumda merdiven. Biz insan oldu. Hep zorlu yolları seçiyoruz. Kendimizi zora sokacak. İşte insan normalde kulağını böyle kaşıması gerekiyor değil mi? Biz böyle kaşıyoruz kulağımızı. <laughs> Arkadaşlar şu an tanıtacağım yer mağaram. Mağarama hoş geldiniz. <laughs> Burası benim mağaram. Ben mağaramda mutluyum. Merhaba arkadaşlar. Ne diyeceğim? Ne diyeceğimi unuttum.
<laughs> Ne diyeceğimi unuttum. Tekrar.
Merhaba. Abi bak yolda kaldık. Benzin bitti, benzin, benzin. Allah'ım. Diyoruz şu an. Şaka gibi. Bunu bekliyor muydunuz? Hayır tabii ki de. Normalde ben sordum arkadaşa. Dedim ki benzin var mı? Hani ona göre çıkalım. Evet var var, gideriz ya. Şu an Selçuk'un girişinde kaldık. Selçuk'un girişinde kaldık. Teşekkür ederim Murat.
Maşallah dediğimiz yaşamıyor, biliyor musun?
<laughs> Maşallah dediğimiz harbiden de yaşamıyor. Arkadaşlar biz hala yürüyoruz. Ama yolda arkadaşlarımı gördüm, size tanıtmak istiyorum. Merhaba. Şşt, boynuzlamazsın değil mi beni? Seveceğim de korkuyorum. Biz bu arada ciddi söylüyorum hala yürüyoruz. Benzinli. Ya böyle bir şey olamaz ya. Kaldık abi, kaldık. Bu arada bizi herkes tanıyor her yerde.
Ama çok sevimliydi ya. Ben her gün seyrettim. Bu kış evdeydim ben. Normalde burada çalışıyorum ya. Hava sıkıştı diye seyrettim her gün Müge Anlı'yı, zaten hiç kaçırmam.
<laughs> Sağ ol abla, teşekkür ederim. Şimdi hediye bakıyoruz da Murat'a az önce hediye alayım dedim, küçük bir hediye. Dedi ki ben kullanmam şöyle böyle. Evet Murat.
Yani şöyle o kadar çok ilgim yok ki Tayland'a tatile gitmiştim şöyle bir haftalığına. Orada anneme sadece sabun alabildim yani. Alınacak o kadar çok şey varken.
<laughs> Sabun arkadaşlar çok önemli. Sabun.
Sabun önemli. Kaybetmeyelim.
Şeyde kaldı ya. Of.
Tam fotoğraflık yalnız.
Elimizde kamerayı gören bizi fotoğrafçı sanıyor.
Fotoğraf çeker misin dediler.
<laughs>
Kıramadık.
20'ye doğru gidiyoruz. 20'ye gidiyorum da.
<laughs> Nasıl insansınız ya?
Bir fotoğraf aldık. Bakalım profil fotoğrafı olarak kullanacağız.
Öf diyorum be. <laughs> Çok iyi. Şu buff'ın da sürekli gözüme kayıyor ha?
Allah kimseyi benzinsiz yolda bırakmasın. O hatalar daha büyük hatalar.
Evet, Allah da kimseyi benzinsiz yolda bırakmasın. Bunu yapan Murat arkadaşım o kadar sormama rağmen var ya var var bizi götürür aile aile deyip de düşüyordun az daha.
Ya bozma.